Aldık şöyle.
Adamlar geldi.
Alamadım. Silah. Silah yok ya.
Kardeş mermim yok.
Almamış.
Kusura bakmayın.
Ben de.
Arka geldi.
Arka.
Gel hemen.
Ama bir yerde biri vardı ya.
Ha burada. Baygın.
Ha önümde. Anlayın.
Bu da gitti. Yok ki.
Varsa bomba.
Bir şey diyeyim mi? 1. Yağız. Yağız 2. 3.
Allah pompalısı var. Şuraya bak.
Bu kadar ya.
Kaldırayım mı?
Kaldır kaldır. Kolonun arkasında. Girdim önden. Geçmiş olsun.
Aha. Ay ben sana çok uzak kaldım ya. Evet. Yani.
Ah be Mustafa.
Ah be Mustafa. Neyse. Geldim. Ne lan?
Kayanın üstüne çıktım.
Aha başlandı. Helal.
Ay kör oldum.
Helal.
Gel oynadım. Atla. Lan nerede adam? Burada ya. Aa mermi bitti. Koşarak geliyor lan, tipe bak. Durdu orada. Adam baydım, arkadaşları geliyor. Bitti lan.
Ay helal lan.
Bir takım yedim.
Mustafa.
Ananı avradınız.
Ağaçta yatıyor lan adam.
Öldüm. Öldüm.
Tamam gitti o. Tepe kaldı son. Korudun beni.
Bekle, kitleyim kitleyim. Bakamıyorum.
Bu kadar.
Helalsin. Eline koluna sağlık.